Evet, bugün neredeyiz?
Vay.
Bugün Bedwars oynuyoruz. Yanımda Ege ve bu sefer Pro birini aldık. Taner var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Bugün ne yiyeceğiz Görkem Reis?
Bugün <laughs> hiçbir şey yemeyeceğiz. <laughs> Öncelikle ben şuradan kendi şeyimden bir çıkayım. Kameramı düzelteyim, sonra arkadaşlarımın yanına gideyim. Abicim haydi. Devam et. Bu kim? Ha, Ege sandım da Ege değilmiş.
Hah, haydi bakalım başlıyor.
Ege sonradan.
Çok sarıyor bu oyun ya.
Evet Taner, biz Ege ile bir video çektik.
Oğlum, oha canım gitti.
Evet. İkidir kaybettik. Dedik bize bir pro lazım.
Tam o esnada aklınıza ben mi geldim?
Evet.
Evet.
Moruk ben de oyunu unutmuşum lan. Ben bayağı bir oynadım.
İşte eyvah. <laughs> Eyvah nenesi çılgın.
Ne oldu?
Oyunu sen de mi unuttun?
Hemen hatırlayayım.
Oha çok hızlı veriyor bu arada.
Normal jeneratörler.
Hmm.
10 tane biriktirince bizim orada elmas şeyini açabiliyoruz mu?
Aynen kanka. Hepsi 10 zaten.
Tamam, ben 10 tane alıp geleceğim.
Tamam.
Kanka adam geliyorsa risk etme. Elindekileri getirebilirsin.
Yo yo, getiririm şu an zaten 8 oldu. 7 de şimdi 8 oldu.
Taner. Ege yine jeneratörün üstünde oturuyor kanka.
Benim oyun bug'a girdi bu arada ondan dolayı.
Of.
Hah tamam düzeldi.
Bu adam hep jeneratörün üstünde oturuyor ya.
Bir dakika.
Benim sarılar var ya, harbi sıkıntı.
Set yapalım kendimize.
Geliyorum reis. Ege'yi duydun mu? Bir set yapalım kendimize. <laughs> Hiç.
Önceliğimiz bence yatağı korumak olsun abi.
Önceliğimiz yatak olmalı arkadaşlar.
Orayı ben kapatacağım şimdi.
Adam geliyor.
Gelsin moruk.
Girdi.
Nasıl lan gitti?
Aa kırıyor.
Lan kırıldı lan, aşağı düştüm lan.
Lan Ege oğlum ne?
Vuramıyorum ya. Bug'a girdi oyun.
Lan oğlum Ege sen vuracaksın diye ben adamı bıraktım.
Oyun bug'da bende ya saçma bir şekilde.
La oğlum ben öldüm la.
Aga be.
Kıramadı mı?
Kırdı.
Kırdı kırdı Ege oğlum, ayakta uyuyorsun lan Ege.
Abi oyunum o kadar kötü ki yani. Bug'da yani hiçbir şey göremiyorum ya.
Tabii kardeşim, demir kılıç, deri zırh.
Abi vallahi bug'da bak oyun.
Taner bizim kurtarıcımız sen olacaksın belli.
Dur dur alırız be. Oğlum kolay lan bunlar.
Tamam reis, seni izliyoruz.
Kırıp ben buradan şey yapayım ya.
Bu arada Taner markette M ile başlayan şeye bas kanka.
Niye moruk?
Hani en altta kazmaların altında M ile yazı başlıyor ya.
Evet.
Oradan 32 demire altın elma alabiliyorsun.
Tamam reis. Dur sen altı olma değil derdi. Madem sen öldün ben de fazla uzatmayacağım. Sarıları da ölçeceğim.
Ben buraya koruma koyuyorum.
Ege yatak kırıldı, niye koruma koyuyorsun oğlum?
Ne yapacağız şimdi, bizim amacımız ne?
Adamlara dalacaksın.
Yatağı kırmamız lazım değil mi? Onların.
Evet.
Tamam.
Dur lan.
Sarı geliyor bu arada.
Sarı. Ege sarı geliyor. Ege yardıma gelmen lazım.
Tamam, bekliyorum abi burada.
Taner bu aha Taner de gitti.
Aa. Ege doşla da öl öl hadi.
Ege öl lan. La öl öl.
Hadi öleyim abi.
Hadi.
Tamam hadi.
Öldü kardeşim benim be. Öldün mü?
Görkem direkt bir daha başla da kanka Allah için yatağı adam akıllı koruyun be. Elması ben alırım.
Tamam. Yatağı koruyacağız o zaman.
Aha.
Abi geçenki yaptığımız gibi yapak Görkem abi.
Adamların ismine bak. Bize gelen adamın ismine bak. Oğlum 4 kişi jeneratör oturunca bir garip hissettim.
Hoppa. Ver moruk sen şunları bana.
Ege ne yapıyorsun Ege? Yönünü tersine döneceksin Ege.
Ya siz toplayın, ben buraya bekliyorum şu an.
Bekle kardeşim.
Görkem sen yatağı istersen kapat kanka.
Tamam altın bekliyorum o yüzden.
Al ben sana 6 tane de şuraya atayım ileri.
At reis. Oh. Oh altına doydum çok şükür. Ben buradan kendime bir set çıkarırım. Oğlum niye ben oraya blok koyamadım? Ha koydum.
La oğlum bu yatağa gelen salak kim?
Kim abi?
Hangi sal?
Hangisi?
Bizim takım arkadaşı var ya.
Ha kanka Enderman koydu. O otomatik yol yapıyor.
Yapıyor da mal gelip elmaslarımı çalıyor.
Kanka işte tam 4 kişi olmayınca.
Sıkıntı biliyorum. Şöyle şöyle. Aha sarının yatak gitti beyler.
Morun da yatağı gitti.
Helal.
Güzel.
Ya bize pro lazımmış ya.
Aa!
Light Blue solumuzdaymış. Bu adam kendine elmas kılıç çekmiş, Allah'ım ya Rabbim.
Adama bak ya, fullemiş.
Beni aşağı attılar. Morun yatağını kırdım biz.
Güzel reis.
Helal abi.
Eyvallah arkadaş.
Evet, bir pro olunca yanımızda işin rengi değişiyor. <laughs>
Oğlum yalnız hep olsun. Aa mor geliyor bize.
Mor mu geliyor? Yo. Abi oyun TNT attım, bu tahtaları kırar, yatak kabak gibi açılır. O yüzden şöyle bir kapatalım. Ege Ege yine oturdu oraya kardeşim benim be.
Abi iyi bir şey yapacağım bu arada.
Bakalım hadi bekliyoruz.
Morun biri gitti.
Ay reis be. Helal olsun.
Koruma yapıyorum.
Oğlum o bir tane
Ya şu market bug'a girmese bir kere ne olur sanki. Heh. Tamam reis geliyorum.
Mor öldü reis. Siz yatağı koruyun Görkem. Ben buradan direkt kırmaya oynayayım.
Kanka light blue bizim solumuzda ha.
Tamam abi.
Tamam işte siz yatağı koruyun diyorum ya.
Reis yataktayız biz, merak etme. Ege var ya aslında üstten yol yapabiliriz ha.
Oy baksana Görkem abi.
Ne yaptın?
4 tane oldu koruma.
Güzel.
Üstten mi yol yapalım?
Dur. Altının varsa atsana iki tane. Altın at. Adamlar demir set olmuş bu arada.
Görkem benim yol yaptığım yer var ya Görkem.
He.
Onun oradan git elmas yolu. Orada hazır yol var. Elmasları al bence geri base'e ver.
İnşallah ben buradan düşmezsem.
Benim bir kılıç yapmam lazım.
Ay düşmedim. <laughs> 3.
Ben o adamlara gideceğim gideceğim de.
Kanka adamlar 3 kişi. Biz böyle sağlam gitsek.
Kanka topluca gitsek bizim base sıkıntı ya.
Kanka tarıt koyduk biz, ok atıyorlar.
Ya atıyorlar da kırar şey diamond şey ok diye falan yok ya.
Ya sen reisine güven ya. Aa, Taner adamların base'inde gelişiyor lan. <laughs>
<laughs> Abi tamam.
Oh. Şuradan düşmezsem iyi. Düşme, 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 düşmedim. Ege al lan sana 6 tane diamond atıyor.
At abi, bunlarla ben kendime bir şeyler yaparım.
Lan ne kendine, takımı geliştireceğiz.
Şaka yapıyorum abi, şaka. Şaka şaka.
Komik mi?
Kendime bir elmas kılıç mı çeksem Görkem abi?
Ha, çek de öldüğünde ben sana 10 tane elması toplatırım. Bizim eleman nerede? Aa, Light Blue ortadan yol yapıyor. Yol yapıyor Ege, soluna bak.
Gördüm.
Diamond'ları atsana. Diamond at. Diamond at. Diamond at. Diamond at. Reis adamsın. Şimdi.
Abi bunlar bizi yener ya.
Yine. Aa, Ümit geldi.
Oğlum kırdırmayın işte lan.
Tamam kanka, kılıcı güçlendirdim. Aleykümselam.
Oy lan oy.
Bir selam vereyim gideyim dedim. Teneffüs.
Tamam reis.
Aleykümselam Ümit.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Video çekiyoruz.
Ha tamam, iyi bir varsın. Bay bay.
Görüşürüz. Bir dakika ya.
Lan oğlum nasıl bir? Ya burası da mı elmas yeri?
Kanka oyunda sarı ve mor yok. Sarının base'inden gidebilirsin. Çok uzun olur ama. Yatakçıyız mı? Oğlum bizim base'deki korumalar ateş ediyor var ya.
Abi TNT 5 dakika sonra mı atacak?
Aynen. Diamond'ın var mı genç? Yok.
Diamond yok abi.
Bu arada Light Blue'nun biri bize gelecek galiba yine aynı yerden.
Dalacağız onu.
Yok, ona dalmana gerek yok. Şöyle bir surprise yapabilirim ona. Kardeşim benim be. Güle güle.
Oo aldı.
Türk lan bu. Abdi yazıyor.
Ne?
Türk lan bu adam.
Hmm.
Yatakçı reis, ses var mı? Kırıyor mu? Ne yapıyor?
Kıracağım kıracağım kanka, az kaldı.
Oh, bizim adam demir set çekmiş kendine.
Oğlum oyunda lag var lan.
Evet. Taner zırhını da geliştirdim kardeşim.
Ne yap? Helal.
Zırh değil de kanka bana Ender Pearl'le TNT lazım ya.
Soldan
Onları ben toplayıp vereyim mi sana abi?
diamond toplaman lazım. Az daha aşağı gidiyordum. Buradan ortaya gidiliyor mu direkt? Gidiliyorsa ben ortayı toplayayım.
Görkem abi yukarıya da koruma koyayım mı?
Koy koy. Aa, aa. Kaç. Hayır ya. Adam geliyor.
Nereden geliyor?
Soldan geliyor da gitti base'ine.
Buraya koyalım.
Taner Diamond'ın kaç tane var?
Bir dakika reis.
Ah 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 adam vuruyormuş lan bana.
Dikkatli ol abi.
Sağdan da gelebilir. Tehlike büyük.
Kırdım.
Helal be. Tamam. Bastır. Aa, adam geliyor. Düştü mü? Yok. Taner ikisi de var ya bize doğru geliyor. Arkalarından bir gelse öldürürsün.
Lan hay saplayacağım reis. Sıkıştırdı bu lavuklar.
<laughs> Helal. Aa, adam düştü.
Tamam.
Üstten geliyor bu adam.
Size mi geliyor hala?
Evet, iki kişi burada kanka. Arkalarından bir gelsen atarsın aşağı.
Geliyorum reis bir saniye.
O yatağa doğru geliyor ya.
Yok yok sakın
Buraya gelecek ya.
girdiler.
Tam girsinler. Ege orada.
Aa TNT patlıyor. Tam öldü bu.
Ölmedi.
La oğlum ben okçularla
Bunlar bize niye?
Vuruyorum. Hadi bir destek. Lan nerede?
Nerede o?
Benim burada, benim burada.
Tamam.
Kaçtı. Kaçtı kaçtı.
Aa düştü bile.
Düştü mü? Kazandık. Aa yok.
Evet.
Bir kişi daha kaldı.
Benim burada o bir kişi.
Gelelim mi?
Korkan.
Gelseniz olur aslında.
Korkanın çocuğu olmaz. Yürü Ege. Tek kişiler. Nerede o? Base'de mi? Yo. TNT yağacak.
Parkur yaptım.
Hadi bakalım.
Oğlum Taner nerede? Ha gördüm. Ortada. Ortada koşuyor.
Haydi.
Vur, vur, vur.
Yat aşağı.
Yes işte bu.
Oy.
Kazandık.
Helal.
Güzel.
Güzel. Kardeşlerim benim be. Evet.
Vallahi win aldık ya.
Evet Ege biz ikidir başaramıyorduk. Taner'i bir aldık kardeşim be.
Evet.
Ne demek reis vazifemiz.
Reis önündeyim bak. Bir şey demek ister misin?
Ne diyeyim reisim oğlum bu tip ne lan böyle? Barbarlar gibi olmuşsun.
Kanka ekran görüntüsünü alıp atsana merak ediyorum. Senin tipin mükemmel gözüküyor bu arada.
Seni SS'i alıyorum kanka.
Al kanka.
Aldım. Ege bana bak Ege.
Dur abi geliyorum.
Evet Yatakçı Taner'e teşekkür ediyoruz.
Baktım.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.